2025 Antalya Olimpiyatlarında sorulan bu soruya iki farklı çözüm göstereceğiz. Soruyu okuduğumuzda ABCD dörtgeninde AB'nin BC'ye dik olduğu, şu uzunluklar ve şu üç uzunluğun eşit olduğu bilgi şeklin üzerine yerleştirilerek BCD üçgeninin alanı nedir diye sorulmuş. Şekli ölçekle çizerek ilk çözüme buradan devam edelim. Bu çözümde bu üç eşit uzunluğun nasıl kullanabileceği üzerine bir fikir yürütmek istiyoruz. Bu noktada da aklıma arkadaşlar şu kırmızıyla çizdiğim üçgene dikkat ederseniz bu üçgeni buradan kopyalayacağım ve yapıştıracağım. Nereye yapıştıracağım? Bununla eşit uzunlukta olan bir kenara yapıştıracağım. Burada ister BC'nin üzerine taşıyın, ister CD'nin üzerine, fark etmez. Aynı şekilde sonuca ulaşacaksınız. Şimdi bu üçgeni oradan kopyaladık, buraya yapıştırdık. 5 kök 2 buraya, 6 kök 2 de buraya gelmiş oldu. 5 kök 2'nin karşısındaki açıyla bu üçgende de yine o açı birbiriyle eşit olmak zorunda. Çünkü aynı üçgenler. O zaman o açıları aynı ifadeyle gösterelim. Şuraya da B dersek soru bize şuradaki açıyı 90 derece olarak vermişti. A artı B toplamının 90 derece olacağını biliyorum. Aynı toplamı şurada da görebiliyorum. Şu açının da 90 derece olacağını söyleyebilirim. Daha sonra şurada bir ikizkenar üçgen var. O ikizkenar üçgeni kullanabilmek için bir dikme iniyorum tabana. İndiğim zaman iki şey gerçekleşiyor. Bir taban iki eşit parçaya bölünüyor. Bir de şu açılar 90-90 birbirini 180'e tamamladığı için bu iki doğru birbiriyle paralel olacak. Ve paralel olduğu için de şöyle bir dikme indiğim zaman yan tarafta bir dikdörtgen oluştuğunu söyleyebilirim. Karşılıklı kenarları birbirine eşitleyerek 3 kök 2'yi buraya, 6 kök 2'yi buraya taşıyabilirim. Ve şuradaki üçgene baktığım zaman 3, 4, 5'in kök 2 katı olan bir üçgen görüyorum. Şu uzunluğa 4 kök 2 diyebilirim. Bu noktada da soru bitmiş oluyor. Üçgenin alanı bakın taban 6 kök 2, yükseklik şu toplam 10 kök 2. İkisini çarpıp 2'ye böldüğüm zaman şöyle kök 2'ler 2 ile gittiğinde yanıtım 60 olarak bulunmuş olacak. İkinci yöntemde de soruya ikizkenar üçgeni kullanarak başlayacağım arkadaşlar. İkizkenar üçgen, yani şu iki kenar birbiriyle eşit. Şu şekilde bir dikme inersem tabanı yine iki eşit parçaya böleceğini söyleyebilirim. Burada oluşan dik üçgene dikkat ediyorum arkadaşlar. Yani şu üçgene. Burada 90 derecenin karşısında bakın iki çizgili bir eşitlik görüyorum. Keşke şu eşitliğin karşısında da bir dikme olsaydı diyerek şöyle uzatıyorum BD'yi ve A'dan bir dik iniyorum. Ve bu şekilde istediğim şeyi gerçekleştirmiş oluyorum. Burada oluşan iki dik üçgen var. İki dik üçgende hipotenüslerin eşit olduğunu görüyorum. Eşlik mi var diyerek hemen açı takibine başlıyorum. Bu açıya A, bu açıya B dersem A artı B'ye 90 demiş oluyorum. Yukarıdaki üçgende şu açının B, aşağıda da bu açının A olması gerekiyor. Şimdi açıların aynı olduğunu da görüyorum. O zaman bunlar kesinlikle eş diyebilirim. Eşse burada A'nın karşısı 3 kök 2 ise burada da A'nın karşısı 3 kök 2. Şurada oluşan üçgen yine 3, 4, 5'in kök 2 katından 4 kök 2 olacak. Yine buradaki üçgende B'nin karşısında toplam 10 kök 2'lik bir uzunluk varsa eş olduğu için burada da B'nin karşısında 10 kök 2'lik bir uzunluk olacak. Ve yine sorumuz bu noktada bitti. Üçgenin alanı taban 6 kök 2, yükseklik 10 kök 2 çarpıp 2'ye böldüğüm zaman yanıtı yine 60 olarak bulmuş olurum. Sizce hangi çözüm daha iyiydi? Yorumlarda yazarsanız ve takip etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.